Bir kar yağar ince ince,
Bir kar yağar ince ince,
komandonun hali nice.
komandonun hali nice.
Bir operasyon var bu gece.
Bir operasyon var bu gece.
Hey paraşütçü komando,
Hey paraşütçü komando,
vur vur dağcı komando.
Vur vur dağcı komando.
Aferin takım, aferin takım, aferin takım.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Asker sağ baştan say.
1,
2,
3,
4 son.
4 erbaş, 1 subay, toplam 5 personel emir ve görüşlerinize hazırız komutanım.
Asker! Tekmil ver.
Piyade onbaşı Nurullah, emredin komutanım.
Piyade Er Baran, emredin komutanım.
Piyade Er Cemil, emredin komutanım.
Piyade Erkan görüş ve emirleriniz için hazırdır efendim.
Asker! Silah çapraza. Yüksek tutuş. Tetik. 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 Silah çapraza. Aferin asker.
Sağ ol.
Sağ ol.
Aferin asker.
Sağ ol.
Sağ.
Aferin asker.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Sağ.
Sağ.
Rahat.
Buna kim açtı? <laughs> Abi. Videonun içinde etti biliyor musunuz? Asker çık dışarı, o açanı öldür. Abi ben bu videoyu yükleyeceğim de bir dakika. Asker çık dışarı, rolü bozma. Çık dışarı. Ateş izni verildi. Abi, abi trolü gel ya. What the fuck ya. Asker sağ baştan say.
1,
2,
3,
4 son.
4 erbaş, 1 subay, toplam 5 piyade emir ve görüşlerinize hazırız komutanım.
Asker, sıradan tekmil ver.
Komando başınıza emredin komutanım.
Komando Er Baran, emredin komutanım.
Komando Cemil, emredin komutanım.
Komanda Erkan, emredin komutanım.
Rahat asker. Asker, silah çapraza. Yüksek tutuş. Tetik. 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 Silah sırta.
Yüksek tutun!
Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verip uzanırız.
El verip uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Batakta.
Batakta.
Çatakta.
Çatakta.
Çeliktepe'de.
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 Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
Kim?
Komando.
Olamazsın.
Ya.
Olamazsın.
Ya.
Komandolar.
Allah.
Komandolar.
Allah.
Allah Türk komandosunu korusun.
Amin.
<laughs> Yemek yiyor ya. Sakin beyler, sustum şu an. Oyundan teyzelerle konuşmam. Bir dakika. <clears throat> Devam ediyor mu TS'de? Binbaşım.
Evet.
Bir komando marşı daha istiyoruz.
Size güzel bir marş açabilir miyim arkadaşlar?
Asker, söylediklerimi yüksek sesle tekrar et. Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce engin dağları.
Yüce engin dağları.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Ben varım.
Havada,
Havada,
Havada.
karada,
karada,
Arada.
denizde,
denizde,
çölde,
çölde,
çatakta
çatakta,
ve batakta.
batakta.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Daima hazır.
Her daima.
Kim?
Komando,
Komando.
Kim?
komando,
Komando.
Kim?
komando.
Komando.
Olamazsın.
Ya,
Olamazsın.
ya,
Ya.
Komando.
Allah.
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 Allah Türk komandosunu korusun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Sağ.
Sağ.
Min.